Herbalife Nutrition Evde Fit Kal antrenman serisinin 5. gününden herkese merhaba. Bugün bel ve sırt kaslarımızı güçlendireceğimiz bir seri hazırladım sizin için. Bir mata ihtiyacımız var. Matı olmayanlar yerde belinizi destekleyecek herhangi bir şey sererek egzersizleri beraberce yapabiliriz. Suyunuz yanınızda hazır olsun sıvı kaybını önlemek için. Bu egzersizlerden önce herhangi bir fiziksel rahatsızlığı olanlar lütfen doktorunuza danışmayı unutmayın. Ve bu antrenmandan önce daha önce paylaştığımız ısınma serisiyle ısınarak başlayın. Hadi başlıyoruz. Şimdi 5 hareketimiz var yine. 40'ar saniye boyunca hareketleri benimle beraber yapabilirsiniz. Dik bir şekilde oturuyorum. Kollarımı ileriye doğru uzattım. Derin bir nefes alıyorum. Önce şöyle Y şeklinde yukarıya doğru yükselttim. Nefes aldım. Nefes verirken bu sefer T şeklinde kürek kemiklerini birbirine doğru sıkıştırarak açıyorum kollarımı. Tekrar ortada birleştirdim. Bu sefer dirsekleri bükerek yine kürek kemiklerini birbirine doğru çek. Tekrar başa dön. Kollar yukarı, sırtım dik. Omuzlarımı kulaklarıma yaklaştırmıyorum hareketi yaparken. Kulaklarımdan uzakta kalsın. Sırtınızı dik tutmaya çalışın. Yukarıda. Tekrar açıyorum. Ve tekrar W'ye geldim. Burada sırtımın özellikle üst kısmını birazcık daha hissediyor olmam lazım. Burada isterseniz elinize küçük ağırlıklar alabilirsiniz. Bravo. İlk hareketimiz bitti. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Eller ve dizler üzerindeyim. El bileklerim omuzlarımın altında. Derin bir nefes alacağım. Bu sefer çapraz kol, çapraz bacağımı yavaşça yerden kaldırıyorum. Önce el ve ayak parmak ucunu yere değdirelim. Bacağımızı sonra kaldıralım yerden. Derin nefes aldım. Uzattım bacağımı. Kolumu kulağımın yanına doğru çekiyorum. Bacağımı da topuğumun yanına kadar. Burada bu hareket çok zor geldiyse, dengede durmakta zorlanıyorsanız sadece bacağınızı kaldırarak da devam edebilirsiniz. Nefes aldım. Uzattım kolu ve bacağı. Yerden yükselttim. Karnımı sıkıyorum. Belinizi düşürmemeye çalışın aşağıya doğru. Uzun bir nefes veriyorum yukarıda. Son kez. Güzel. Şimdi dinlenelim. Bu arada sırt üstü dönelim. Üçüncü hareketimiz için. Köprü yapacağız. Burada bacaklarınızın arasında bir yastık sıkıştırabilirsiniz. Dizleriniz iki yana açılması için. Kollarım gövdeme paralel. Derin bir nefes. Nefes verirken kalçayı yerden yükselttim. İyice sıkıyorum kalça kaslarımı. Nefes alırken tekrar aşağıda. Nefes veriyorum. Uzun bir nefesle. Hemen kalçayı yukarı kaldırıp hızlıca aşağıya indirmeyin. Uzun bir nefes verin. İyice sıkışsın kalça kaslarım, belim çalışsın. Bu belimiz için çok iyi bir hareket. Nefes alıyorum. Verirken yukarıya. 10 saniyem daha var.
Son 3. Ve güzel. Şimdi yüzüstü yatıyoruz. Ellerimi şu şekilde üst üste yerleştirdim ve alnımın altına hizaladım. Karnımı içeriye doğru çektim. Kalçayı sıktım. Derin bir nefes. Verirken sadece üst vücudumu yerden yükseltiyorum. Ellerimi de alnımdan ayırmamaya çalışıyorum. Elleri buraya koyuyorum çünkü boynunuzu çok geriye doğru çekmenizi istemiyorum hareketi yaparken. Bu onu birazcık engelliyor. Karnı ve kalçayı sık, üst vücudunu yerden yükselt. Bir 10 saniyem daha var. Bir tane daha yapalım. Güzel. Şimdi burada kalalım. 20 saniyem var. Şöyle kalçayı topuklara götürüp birazcık bir dinlenebilirim. Tekrar yavaşça yüzüstü gelelim. Bu sefer kolları ileriye doğru uzatıyorum. Çapraz kol, çapraz bacağımı yerden yükselteceğim. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken omuzları kontrol et. Sağ kolumu ve sol bacağımı yerden yükselttim. Tekrar aşağıya iniyorum. Nefes alıyorum aşağıda. Nefes verirken çapraz yönlerde hareketi sürdürün. Yerde kalan avuç içimi ve ayağımın üstünü yere doğru iyice bastırıyorum. Ve diğer taraftan kolum ve bacağımı ters yönde iyice yükseltiyorum. Derin nefes. Devam. Yine çok hızlı hızlı değil hareket. Nefes alışveriş sürelerinizde yine bu yukarıdaki beklemeleri uzun tutmaya çalışın. Güzel. Şimdi yavaşça çocuk pozuna geçelim. Birazcık belimizi dinlendirelim. Ve nefes vererek yavaşça doğrulalım. Güzel. İlk seti bitirdik. Antrenmandan önce ya da gün içerisinde yüksek protein ve B vitamini içeren Herbalife protein barı günde bir iki defa tüketebilirsiniz.